Bence takım kötü bir takım değil. Belki e, bu Avrupa Şampiyonası elemelerinde çok iyi skorlar almamışsa bile ciddi bir rakiple oynadı. Zor bir maçtı. Ama defansif anlamda hem Sanchez'in hem Abdülkerim'in <coughs> e, bence abartıldığı kadar uyumlu olmadığını düşünüyorum. Orta sahada işte Torreira'nın çok yalnız kaldığını düşünüyorum. Oradaki Sasha bayağı önemli ve etkili bir oyuncuymuş. E, ama Sara e, yani futbolda bunlar var, olabilir.
Sara.
Nasıl toparlanır? Yani Galatasaray dağılmadı ki toparlansın. Yani neticede düşünebiliyor musun? Senelerce ee, işte Avrupa Kupalarında bırak malum olmayı, fark yemediğimiz zaman memnun olarak eve dönen bir toplum olarak şimdi Avrupa Kupalarında gerek Lyon olsun, gerek işte Dinamo, Dinamo Kiev maçında olsun aldığımız beraberliklerden sonra e, üzülür, üzülür duruma geldik. Aslında bu bir noktada sevindirici bir şey.
Ben
Çünkü artık hedeflerimiz var diyebiliyoruz ki yani biz bu kupayı almak istiyoruz diyor mesela.
şu tablodan ben hiç memnun değilim. Genel konuşayım. Bu kadar puan kaybı, bu kadar maliyetler. Bunların dışında Beşiktaş'ı ayrı koyuyorum. Dünkü yayınımda da belirttim. Beşiktaş Bilbao maçı çok apayrı bir maç. Beşiktaş'ın daha büyük sıkıntıları varken düze çıktı. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu tablodaki kayıplarını eleştiriyorum deyip devam edin.
Ya o zaman maliyetlere bakarsan en büyük maliyet Beşiktaş'ta. Yani şu anda ligdeki olduğu konum sen bir maçta değerlendirme, biliyorsun Galatasaray beş sıfır yendi, Süper Kupayı aldı.
Pardon.
Herkes burada öyle yere göğe koyamadı Beşiktaş'ı. Ben acele etmeyin falan dedim daha bir maçta. Şimdi Beşiktaş sadece bir maç oynadı, iyi oynadı, kazandı. Harika bir galibiyet.
Çok.
Ee, yeni bir teknik adam. Dur bakalım beş maç sonra aynı şekilde görebileceğiz mi? Sahada aynı futbolu görebileceğiz mi? Ben skor olarak konuşmuyorum.
Tamam.
Oynanan oyun, yapılan mücadele, yardımlaşma. Yani en azından takımın bir oyun planı vardı. Onları görebiliyorsan beş altı maç sonra e, tabii ki aksayan yerlere gelecek muhtemel transferlerle Beşiktaş iyi oldu diyebilirim. Ama Galatasaray için mesela Galatasaray böyle yerden yere böyle Galatasaray e, içeride de birkaç maçta öne geçtiği zaman üç sıfır bir ileride de üç üç oldu.
Kasımpaşa, Eyüp maç, Kasımpaşa maçı.
Çünkü niye? Galatasaray bir tane oyun sistemi var. İkinci yok. Galatasaray topu kapar, iyi pres yapar, yakalar. Kaptığı topları normal şartlarda iyi değerlendirir, bol pozisyon yakalar, gol atar. Ama kalesinde de gol pozisyonu verir.
İşte niye bu kadar çok?
Bir dakika, bir yere geleceğim.
Buyurun.
Pas oyununu yapamıyor. Demek ki bir geri geldiği zaman topa basıp pas oyununu yapabilecek bir kaliteli daha top tutan bir orta sahaya ihtiyacım var. Sadece kanatlara değil. Değil mi? Ayağı iyi top yapan mesela stoperlere ihtiyacım var. Kanat beki diyorsun. Kanat beki yeri geldiği zaman ayağı iyi top yapabilmeli. Bir. Geçen hafta burada ne konuştum ben?
Galatasaray çok eleştirildi. Beraberlik olan maç hangisiydi?
Hatay maçı.
Hatay maçı. Ne dedim ben? Galatasaray'ın bugüne kadar pozisyon vermediği tek maçtı dedim. Galatasaray bu pozisyonları bolca veriyor dedim.
Dediniz.
Bir gün atamazsan başına bela olur diye söyledim mi söylemedim mi bu?
Dediniz.
En iyi maçı dedim. dokuz tane pozisyona girdi. Gol attı. Olmayınca olmuyor ama önemli şey pozisyon vermemesi.
Hı hı.
Al işte pozisyon verdiğin zaman böyle eleştiri geliyor. Bize ne oluyor diye. E zaten sen busun. Bu olmadığın zaman benim için ekstra. O maçın skoruna konuşmuyorum ben. Oyununa ve istatistiklerine konuşuyorum. Sen zaten busun. Yani sezon başından beri daha fazla attığın için veya defansında Muslera gibi bir kalecin daha e, ligin e, kalitesine göre daha iyi savunma oyuncuların olduğu için bir takım atakları önleyebiliyorsun. Ya da rakiplerin daha senden bayağı düşük seviyede olmasına rağmen. Ama işte yabancı geldi mi atıyor, ondan sonra ben ne yaptım diye düşünüyorsun. A Z Alkmaar maçı deplasmanda hatırla.
Evet.
Galatasaray'ın dört bir falan kazanacağı maç berabere bitti. Hatırla.
Doğru. Bir ay önce.
E şimdi e, attığı röveşata golünden sonra yere göğe koyan, konmayan e, Osimhen'i hatırlıyor musunuz o maçta? İki tane gereksiz asist yaptı. Golcü dedin, orada o toplara vurur. Yani fazla övgü var.
Hı.
Yani sen mesela ne diyorsun harika Beşiktaş falan filan. Ha, durun bakalım daha ne oldu, bir tane maç oynadık ya.
Anlık dedim yani.
Yani bu bakalım bu maç böyle istikrarlı bir şekilde üstüne koya koya devam ederse ki Beşiktaş'a geldiğimizde konuşacağız.
Devamı gelir inşallah. Tabii.
O zaman bir şeyler konuşmaya başlayalım. İzleyelim önce, eksikleri söyleyelim. Yorum yaparken de öyle. Adam bir gol atıyor, röveşatayla, o şöyle golcü böyle golcü falan. Öteki mesela iki maç atamıyor. Ya bunu da nereden aldılar bu El Nesri'yi? Bu paralar buna verilir mi ya? Zaten bu paralar hiçbirine verilmez. Onu bir kere geç. O zaten şey dışı, konu dışı. Bu paraları hiçbir oyuncu alamaz. Geçenlerde bir yerde dinledim. Bu paranın üçte birini alamaz yurt dışında diye. Üçte birini bırak, onda birini alamaz. Al Musrati mesela maaşı ne? Bir buçuk milyon mu? yüz elli bin euro alamaz dünyada hiçbir takımdan. Bu kadar iddialıyım. Mesela sekiz milyon euroya Maximin denen oyuncu ya. Böyle bir oyuncu olur mu ya? Bir, bir ara spiker Maximin demekten yoruldu. Hala top Maximin'de ama yanında arkadaşları var. Ne veriyor ne bir.
Çalımlar.
Yani boşa. Mesela Cengiz Ünder nerede alacak bu maaşı? İrfan diye bir oyuncu var. Fenerbahçe İrfan adı neydi? Kaleci de İrfan ya.
İrfan Can.
İrfan Can.
Kahveci.
İrfan Can'a mesela üç sene kontrat yapıyorsun. Sanki İrfan Can'ı Manchester City falan istiyor. Niye yapıyorsun kardeşim? Kaç para maaş veriyorsun? Geçen sene çok iyi oynamış. E bu sene nerede? İlk on birde niye oynamıyor diyorlar mesela. Böyle yorum yapan çok Fenerbahçe taraftarı yorumcular var. İlk on bir başlayıp doksan dakika bitirdiği maç hatırlıyorlar mı İrfan Can'ın?
Azdır bu sezon.
Hatırlıyorlar mı?
elli beşte gel, altmışta gel. Ya bu oyuncuyla niye üç sene yapıyorsun kardeşim? Şimdi mesela Yunus'la yaparım üç sene. Gençleri tamam ama yani Yunus dediğin oyuncu genç, atletik, top taşıyan, gol atan, asist yapan, çalımbaz.
Yunus'un da zaman zaman bir devamlılığı yok ama.
Genç de bir oyuncu hani bununla yaparsın. Barış Alper'le yaparsın. Hani çok bayılmam ama
İrfan da ama bir maçı bitirebilecek bir isim. Bir şutuyla.
yani mesela atıyorum sen Kartal diye bir oyuncu var. beş senedir Kayseri, Mayseri oralarda geziyor. Yapsana bununla sözleşme. Gitsene Musrati kadar bunun üstüne. Ya beş yüz tane örnek sayarım sana böyle. Yani ciddi söylüyorum, Semih var ya, Beşiktaşlı Semih. Onunla bile üç sene beş sene yaparken düşünürüm ya. Ya bunda bir potansiyel var mı? Olacak mı? Olmayacak mı? Ne verecek? Bir de bu adamın talibi kim? Yani bir insanı bağlaman için kontrat yapmak niye yapılır?
Kim istiyor?
Yani adamın potansiyeli, mesela İrfan Can'ı bundan sonra kim alır Avrupa'da falan mesela? Yani diyelim hadi onun seviyesi takımlara gidelim, oynayabileceği diyelim. Yani Sevilla mı alır, Valencia mı, Leverkusen mi, Feyenoord mu falan filan.
Yakın döneme kadar böyle teklifler oldu.
Ya dedikoduyu çıkaran bak menajer ve basındaki e, menajerlerin parayla beslediği böyle işte Twitter'da, Twitter'da yazan avantajcılar, yorumcular bazı. Ona o istiyor falan. Nereden istiyor kardeşim? Kim neyi istemiş yani? Bunları uyduruyorlar. Futbolcuların da hoşuna gidiyor. O üç sene yapayım diyor. Ya nasıl? Gelmiş otuz yaşına. Ne yapacak İrfan Can'a? Yani İrfan Can'ı bırak o Avrupa'yı. Türkiye'de kaç takım ister? Mesela İrfan Can temposunda Göztepe'de bir tane oyuncu var mı?
İsterler ya.
Veya Samsun'da koşmayan, durağan oynayan, üçüncü golü al ver falan filan. İkili mücadelelerin hemen hemen yarısından fazlasını kaybeden.
Ama geçen yıl nasıldı bu tempo?
Ya geçen ay çok iyi. Ben sana diyorum ki bak, top sende mi? Sende.
Evet.
Topun yüzde yetmişi üçüncü bölgede oynanıyorsa İrfan Can harika bir oyuncu. Şahane, halı saha topçusu. Bayıl tadından yenmez. Vurur gibi yapar, çeker, ona verir.
Doğru.
Ha, oralarda birebir de çalım atar, ikiye bir falan yapar. Oyun kora kora döndü mü geçiş oyunları İrfan Can'ı seyredersin. Hani İşte elli beşte antrenörü aldı.
Galatasaray'a dönersek Mus Buyurun.
Yani dolayısıyla <clears throat> kimse bu paraları hak etmiyor. Bir kere onu geç.
Her zaman önem veriyorsunuz bu maliyetlere.
Yani bugün kalecisi de oyuncusu da yurt dışındaki, yani yurt dışında yani mesela resim vardır değil mi? Burada dersin yüz bin dolar. Ben nerede ölçerim? Londra'da satılıyorsa bu resim burada yüz bin dolar eder. Dünyanın her yerinde. E bu oyuncular da öyle. Galatasaray'a dönersek tek düze bir oyunu var. Başka bir şey yok. Yani o oyun tarzını yeri geldiğinde zaman zaman rakibe göre, sahadaki skora göre çeşitlendirecek bir kadroya sahip olması lazım Galatasaray'ın. Belki de Okan Buruk'un da biraz daha fazla tecrübe kazanması lazım diye düşünüyorum. Her maç Galatasaray'ın üstünlüğü altında geçmez. Bazı takım sana göre bir taktik plan uygular. Seni bekler, hücum etmeni bekler. Geçişte oyunlarında senin zaaflarını görür. Eyüpspor maçında mesela Arda çok iyi görmüştü.
Eyüp'ün attığı ilk gol, ikinci gol. Mesela o maçtan sonra o faturayı hakeme kesmişlerdi, hatırlıyor musun? Hı hı. Önce başkan çıktı, sonra Okan çıktı. O gün e, demediler ki ya biz burada nerede yanlış yaptık. Hop hakem dediler, geçiştirdiler. Ötekine hakem dediler. Yani puan kayıplarında hep hakem. Ya bir kişi de demiyor ki ya Okan biz tamam gel buraya bakalım kardeşim, sen böyle öne geçiyorsun, öne iyi oynuyoruz. İyi oynuyor gibi mi yapıyoruz acaba?
Bitiremiyoruz.
Çünkü neticede bu bir maraton. Hani millet diyordu ya on beşinci maç Galatasaray'la bu fark kapanmaz falan. Kapanır kardeşim. O değil, on on iki puan da kapanır.
Her şey
Onu diyen zaten cahil bence. Hiç bilmiyor. Ha, kapanmayabilir de o ayrı. Potansiyel takım Fenerbahçe gelebilir mi gelemez mi bu oynadığı futbolla pek ümit vermiyor. Fakat sen alınan sonuçlar sonrası çok kolaycılığı seçmişsin herkes gibi. Önce başkanı çıkıyor ya da ikinci başkanı, sonra sen çıkıyorsun ona destek vermek adına. Hatayı hakemde buluyorsun. Al işte yabancı var geldi, istediniz ne oldu? Şimdi yabancı varı da eleştirelim diyor. Eleştir kardeşim ama sabahtan akşama kadar eleştiriyorsun. Yani sen içeride hatayla oynuyorsan, <clears throat> pardon dışarıda,
dışarıda.
o maçı Galatasaray takımı ee, asla ve asla hakem üzerinden okumamalı. Bana hakem diyelim ki Hatayspor'un on ikinci oyuncusu oldu Hatayspor. Tamam mı? on ikinci oyuncusu hakem Hatayspor'un. Yine Galatasaray'ın o maçı farklı kazanması lazım. Bir, senin dediğin nedenlerden. Ekonomik olarak daha pahalı oyuncuları var. Daha tecrübeli, daha çok maç oynamış Galatasaray forması. Değil mi?
Evet.
Rakibin bir takım def, e, şeyleri var. Ciddi problemleri var. Bir sene evvel büyük bir e, enkaz yaşanmış orada, hadise olmuş. Oynayacak oyuncu yok. Düşünsene yani milletin kullanmadığı oyuncuları alıp toplama bir takım. O takım da başarısız gidiyor. Teknik adamını değiştiriyor. Sen gidiyorsun orada bu sonucu alıp faturayı hakeme kesiyorsun.
Ve o salıya yansıyor. Galatasaray Konyaspor'un muhtemel on birleri görelim, hemen devam edelim. Kaya, Muslera'yı nereye koyarsınız salı gecesinde e, gelen tepkiler?
Ya Muslera e, kötü gol yiyebilir.
Galatasaray muhtemel on biri. Ahmet Kutucu kadroya katıldı, hayırlı olsun. Muslera, Kaan, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, Torreira, Berkan, Sara dönebilir. Mertens, Barış Alper, Yunus, Osimhen Galatasaray'ın muhtemel on biri. Muslera ile birlikte bir yorum alalım Kaya abi.
Ya Muslera'ya artık bir laf etmek çok ayıp olur ya. Ya Muslera o kadar çok maç Galatasaray'a kurtardı ki yani kaleci bu, hatalı gol yiyebilir. Yani Muslera bunları hep yapmıyor ki. Arada bir oluyor. Dolayısıyla o maçın faturasını Muslera'ya kesmek artı öndesin. Ben orada mesela iki golde de en büyük hatayı Sanchez'e kesiyorum. Çok ciddi hataları var orada. Kademe yapamadı mesela Muslera'nın yediği ilk hatalı golde. Yanında refakatçi geliyor. Onları da biraz orta sahada top kaybını yapana bak. Onlar da önemli. Yani sadece golü yiyene bakma. Bir gol A'dan Z'ye pozisyon olarak geliyorsa senin kalene beş pasta, altı pasta. O zaman sen A'dan Z'ye tamamen fatura Muslera'ya kesemezsin yani.
Konyaspor'u da görelim arkadaşlar, muhtemel on birini.
Ya keşke Muslera gibi bir kalecisi olsun. Ha, mesela bir tane e, yenen e, duran toptan gol yedi. Çıkıp alması lazım. E zaten Muslera'nın en büyük zaafı çıkıp alamıyor. Onun için de yabancı takımlardan teklif gelmiyor. İngiltere'den teklif gelmiyor. Çıkıp yan topu alacaksın.
Konyaspor'un da İstanbul muhtemel on biri şu saat itibariyle böyle. Nasıl bir maç akşamı bekliyorsunuz?
Ya ben Konya...
Ahmet Kutucu da katıldı. Ahmet abi. Ee, Kaya abi dün Galatasaray'ın transfer açıklamasıyla birlikte Eyüpspor'un başarılı oyuncusu. Tabii transferler sağ bek, stoper.
Ya biraz bence Ahmet Kutucu'yu hani çok abartıyorlar gibi geliyor. Ben çok herkes hakkında çok böyle sitayişle bahsediyor ama ben de böyle hani bir Galatasaray takımına alınacak oyuncunun mevcut oyuncuların üstünde daha kaliteli, yetenekli bir oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum. Ha bir fark yaratır mı bilmiyorum yani. Hep benim aklımda bir Emre Akbaba şeyi vardır mesela.
Dünden beri bu konuşuluyor, evet. Hani devam.
Konuşuluyor, ben uydurdum şimdi ama Emre Akbaba iyi bir şeydir. Geldi, milli oldu falan filan pat küt dedim.
Sakatlıklar.
Böyle çok futbolcu vardır Galatasaray Fener'e gelen çok kısa vade.
Evet. Evet. Ahmet Kutucu'nun görüntülerini de rica edelim arkadaşlarımızdan.
Ya sakatlık senin. Ya Galatasaray takımında oynayacak oyuncunun ekstra bir oyuncu olması lazım. Yani nasıl geliyor Icardi, nasıl geliyor Sacha, Mertens, işte ne bileyim e, Osimhen, Torreira, böyle fark yarat, Sanchez.
Mertens, Torreira.
Yani Galatasaray takımına transfer edeceğin oyuncunun ekstra özellikleri olması lazım. Hele ki büyük paralar veriyorsa. Ama belki birkaç yerde kullanmayı planlıyor ama neticede Galatasaray'ın dediğim gibi zaman zaman topa basıp pas oyunu, yani mesela Selçuk tipli bir oyuncuyu alması lazım.
Sara'nın yokluğu bu, bu dönemde etkiledi mi Kaya?
Sarı da öyle değil ama Selçuk hani daha böyle pas organizasyonu, Oğuzhan onu yapardı Beşiktaş'ta iyi döneminde falan.
Bir sete dönüştürüp bir sakinleştirir.
Ama yani bir sete dönüştü, bir sağa topa basalım mesela. Zaman zaman dikkat et, onu Muslera yapıyor.
<laughs> Bu sıra bir rahatlatır.
Hani Galatasaray'ın paniğini görüyor, rakibin de burada agresif davranışını, geliyor topa basıyor, bir kafasını kaldırıyor.
Yarı sahada
Ya durun bakalım ne oluyoruz. Hani bilmiyorum, çok istikrarlı seyretmek lazım oyuncuyu ama bence böyle Galatasaray için hayırlı olsun.
hayırlı olsun. Bir sağ bek, bir stoper ve bir on numarada düşünülüyor.
Ya onu herkes düşünüyor.
Sevgili Tibet'le konuşun.
<laughs> Sadece Galatasaray değil yani.
Ama Galatasaray'ın işte bekleri sağ bek, sol bek.
Ya yine Galatasaray falan düşünüyor. Ben dört beş senedir Fenerbahçe'nin stoperi yok diyordum. Kimse katılmıyordu bana. Herkes Zico, işte Becao, bunlar ikili iyi, yan yana oynadı.
Evet.
Onların da biliyorsun sakatlık problemleri devamlı.
Tabii.
E şimdi stoper alıyorlar. Hani ben söylediğim dört senedir falan söylüyorum ya.
İki tane alın. Alın.
Hatta abartmayayım, uzağa gideyim. Kayer'den sonra falan stoperi gelmedi Fenerbahçe'nin. Ya Beşiktaş'ın aynı, Trabzonspor'u aynı. Şampiyon olduğu sene defansı kötü diyordum. dört senede yeni alındılar.
Stoper ikilileri değil mi? Sıkıntı oldu. Dört büyükler için.
Stoper ikilisi altı numara merkez, işte orta saha diyorlar. Hani birbirine uyumlu olması lazım. Ya bek oyuncusunu bir şekilde halledersin. Yani bekin sana böyle bir kere öncelikle çabuk, seri, işte pozisyonu bilen, e, ayağı da biraz top yapsın ama stoper dediğin zaman pozisyon da çok önemli. Bir de ayağa top yapacak. Yani onların top yapması bir kere eğer sen e, Rakibe göre iyi bir takımsan üçüncü bölgeye yakın oynayacaksın.
Biraz oyun kuracak.
O zaman stoperlerin de, yani takımın boyunu daraltmak için stoperlerin de orada oynaması lazım. Geriye atılan toplarda çabuk olmaları lazım. Artı ayakları top yapması lazım.
Nasıl dönecek? Nasıl bir maç akşamı bu akşam Galatasaray Konyaspor maçı diyelim ve nostaljimize gideceğiz.
Vallahi Konya maçı ben e, mesela Konya Fener'di değil mi galiba maç seyrettik.
Ee, Konyaspor Fenerbahçe mücadelesi üç ikilikti.
E, Fenerbahçeli oyuncunun atılmadığı maç o değil mi? elli beşinci dakika.
Dzeko'nun bir pozisyonu vardı.
Dzeko'nun pozisyonu, bir de penaltısı verilmedi galiba değil mi?
Evet, bir sol kanattan gelen bir ortada.
Son dakikalarda. O maçta ben Konyaspor'u bazıları beğenmemiş ama ben e, dirençli bir takım. Kolay bir takım değil. E, dolayısıyla hani Galatasaray bu maçın favorisi tartışması içeride. Yine bir yağmur çamur elli bin kişi gider. Muazzam bir taraftarı var.
Kapalı bloklar var cezalı. otuz sekiz blok cezalı.
Galatasaray mı?
Ama gerisi dolar herhalde.
Ya gerisi dolar mı? Onu bilmiyordum ben. Niye?
Kötü tezahürat.
Tamam.
Gelen cezalar.
Ee, işte yabancı var. Ee, herkesin içi rahat herhalde şimdi. Sanki yabancı insan insan değil falan.
Bundan da mutlu olmayacaklar.
E, Fenerbahçe maçında yabancı var. Nasıl göstermedi kırmızıyı? Yüzde yüz kırmızı. Hiç tartışmam yani.
Fenerbahçe'nin Mourinho çok net haklı.
Hani yüzde yüz, yüzde yüz yani bu o.
Hepimiz haklıyız.
Bir de şey böyle hani öldürmeye kastetmek gibi bir şey tabir vardı ya.
Evet. Evet.
Yabancı vardı hata yapacak ama Galatasaray'ın favori oldu. Maça hızlı başlarlar. Konyaspor nasıl reaksiyon verir bilmiyorum ama Konyaspor e, bence e, dirençli bir takım gibi duruyor. Ben Fenerbahçe maçında onu gördüm. Yani hak etmediği bir üç puan bıraktı. Sonra başkanı gitti falan değil mi onların bir şey oldu ya.
Olağanüstü yönetim e, genel kurul kararı aldılar.
Evet, devam ediyor yani.
Devam ediyor ama bir seçim var.
Mesela orada başkanın söylediği bir laf da hoşuma gitti. Kimsenin düşünmediği ekonomik tarafı. Yani sadece hakem hataları puanları etkilemiyor. Ekonomik olarak bizi etkiliyor. Bütçelerimiz dar, eskisi gibi değil falan gibi konuşmalar yapıldı. Gibi gibi ama demin yangın şeyinde olduğu gibi istemiyoruz kardeşim. Bu düzeni seviyor herkes.
Evet.
Yani antrenörü seviyor, menajeri seviyor.
Güzel.
Ya düşün, futbolcu olsan sevmez misin? Mesela düşünsene Almanya'da Bundesliga'da oynuyorsun. Oynayamaz ya. İrfan Can da kim ya otuz yaşında bu performansıyla üç sene kontrat yapacak? E göreceğiz seneye öbür sene. Olmayacak. Yani Fenerbahçe'nin parası çöpe gitti. Yani sen Maximin'i kim verir abi? on altı milyon euro para verecek adama. Neredeyse Haaland kadar para alacak adam.
Maximin'e katılıyorum da İrfan yine toparlayacak.
Ya Cengiz'e katılmıyor musun?
Katılıyorum.
E Beko ile Djiku'ya katılıyor musun artık?
Artık size katılıyorum.
Ha?
Katılıyorum.
Sen şimdi Musrati'ye katılmıyorsun. yirmi beş milyon euro maliyetle kim Musrati'yi alır arkadaş? Dolayısıyla sistem bu tip insanlar için iyi. Mourinho dünyanın hiçbir yerinde Bulunduğu, ekmek yediği ülkeyi aşağılayan, her hafta aşağılayan bir hocaya kimse katlanmaz. Her yerden kovuldu, geldi buraya. Şimdi faturayı Türk futboluna kesiyor, hakemlere kesiyor, Galatasaray'a kesiyor. E kardeşim sende gelişme yok ki. Geçen sene İsmail Kartal neredeyse hemen hemen aynı takımı, hat,
İsmail Hoca'ya da hayırlı olsun. İran Persepolis'te artık.
hayırlı uğurlu olsun.
Sabah uğurladık.
Şöyle söyleyeceğim sana, çok daha başarılıydı. Hem istatistiki olarak hem seyirciyi tatmin olarak.
Tabii ki.
Yani düşünsene mesela Fenerbahçe üçüncü bölgede neredeyse maçın yarısını geçiriyordu.
Ve erken maç koparıyordu.
Erken maç koparıyordu. Hani oradaki bence e, yine söylüyorum, Dzeko yerine e, başka oyuncuları kullanmaya çalışsaydı daha fazla belki de şampiyonluk olacak. Yani dolayısıyla böyle bir ortamı kim sevmez?
Peki.
Hakem de seviyor. Parayı alıyor, her hafta eleştiriyor. M H K de seviyor. Eleştiren var ya M H K, eski M H K'ciler, onlar da seviyor.
O zaman kimse düzelmesini istemiyor.
Bir, bir dinliyorum, bak bir tek şey yapmıyoruz. Herkes eleştiriyor abi. Mesela şeyde yok. Çözüm.
Yok, kimse çözüm
Ya bir kişi desin ki mesela ben Beşiktaş'ı şöyle yönetirim veya Türk futbolunu böyle yönetirim.
yok. Öyle bir planları.
M H K'yi şöyle yaparsam düzeltirim. Bir kişi çıksın onu anlatsın bana. Bir kişi anlatmıyor. Yani Fenerbahçe'yi nasıl düzeltirim? Ya Göztepe maçında Ali Koç sahanın içinde saldırıya uğruyor. Yere düşüyor. Maç sonrası açıklama yapıyor. Yorumcu diyor ki Göztepe Başkanı hatalı diyor. Bu adamı niye soktu sahanın içine? Ya Ali Koç niye orada duruyor?